E gel işte bizim mekana bu gece. E kafan dağılır azıcık. Hem özlemedin mi gece hayatını?
Bakarız.
Ya baka baka hayat geçiyor be Barbar. E bence bakma sen direkt konuya gir ha.
Diyorsun.
Ya hem eski günleri anarız ha.
Anan çöreklenmesin yine başımıza ha?
Ya yok ya ne çöreklenecek. O zamanlar çok küçüktüm ben. Ya ondan aşırı tepki vermişti.
Tomurcuktum, senle çiçek açtım. Anam da ona kızdı diyorsun yani ha?
Ya nereye bakıyorsun lan sen?
Esaslı kız ha, mektepli falan.
Ya sen nereden biliyorsun mektepli olduğunu?
Bilirim ben.
Sana gelmez aslanım. Hiç boşuna heveslenme.
Orası belli olmaz işte.
İyi misin?
İyiyim.
E niye durgunsun böyle?
Abin nasıl meraklıydı güzel yemeğe, güzel sofralara. Hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum? Tabii hatırlıyorum.
Hiç unutmuyorum, bir keresinde bayağı küçüktü. İlkokulda falan. Babam onu kebapçıya götürmüş. Beğenmemiş paşam. Asmış suratını oturmuş, hiçbir şey yememiş.
Bir ara da yeni makarna soslarını üzerimize test ediyordu. Biz beğeniyorsak aynısını Elif'e de yapıyordu.
Ay adını anma şu uğursuz kızın. Ne olduysa onun yüzünden oldu zaten. Yiğit öyle bir paçavra gibi kenara atmasaydı belki de bugün oğlum yanımızda olacaktı.
Anneciğim, lütfen. Lütfen yapma böyle.
Tamam, sus. Cafe de Paris'i ne çok severdi. Ne zaman Paris'e gitsek Yiğit için soluğu o Saint Germain'deki küçücük restoranda alırdık. Sen de o rengarenk makaronlara bayılırdın. <laughs> Bir keresinde ne kadar çok yemiştin. Bayağı midem bozuldu. Buna rağmen makaron kutusunu başucundan almamıza izin vermemiştin. <laughs> Baban da seni böyle kucakladı. Yandaki odaya doğru.
Doydum ben. Anne.
Bir gün seni yeniden Paris'e götüreceğim. O çok sevdiğin otelde kalıp arka sokağındaki butiklerden deliler gibi alışveriş yapacağız. Sonra sen Cafe Flor'da akşamüstü aperatifini yudumlayacaksın. Söz veriyorum.
İnsan kaç kere 37 yaşına girer ki? Bir kere. Ne olur kırma beni İhsan lütfen.
Yani illa mutlu olman için evde bir parti mi vermen gerekiyor Asena?
Yes darling. Ne olur. Nil, babanı sen ikna edersin. Hadi bana destek ver ne olursun bir şeyler söyle.
Yani babacığım evet aslında uzun süredir böyle bir davet vermediniz evde.
Yani adı üstünde doğum günü. İnsan sevdikleriyle kutlamak ister. Lüzumsuz bir sürü insanı eve doldurmanın ne gereği var anlamış değilim.
Biz de sevdiklerimizi çağırırız.
Aa, babacığım çok mühim bir konu bence. Çünkü böyle şeyler Instagram'da acayip bir trafik yaratıyor. Hatta Nil bu magazin dergileri falan da var değil mi? Bence cici annemizi böyle şeylerden mahrum etmemelisin.
İyi, madem o kadar istiyorsun, istediğin gibi organize et o zaman.
Çok teşekkür ederim Saim. Çok eğleneceğiz. Hep beraber. Sen bile eğleneceksin.
Hı hı.